Trafik kazaları hepimizin yüreklerini yaktı. Mardin'in Derik ilçesinde zincirleme kazada yaralılara müdahale edenlere bir başka tır çarptı ve bu kazada on altı kişi yaşamını yitirdi. E, çok sayıda yaralı var. Hemen bölgeye gidelim. T R T Haber muhabiri Burak Dundar kazanın yaşandığı noktada. E, Burak, hakikaten hepimizin yüreklerini yaktı. Mardin'de ve Gaziantep'te yaşanan kazada, Mardin'deki kazanın detayları sende. Dinliyoruz.
Evet Gurbet, maalesef Gaziantep'teki o üzücü kazanın henüz şokunu atlatmamışken akşam saatlerinde Mardin'in Derik ilçesinde de oldukça korkunç, üzücü bir kaza yaşandı. Zincirleme bir kazaydı. Akşam saatlerinde on sekiz otuz sıralarında e, şu anda kameraman arkadaşım Emre Veli ile birlikte olay yerindeyiz. Şu anda kameraman arkadaşım o bölgeye doğru dönüyor. Birazdan göreceğiniz o alanda lastiği patlayan bir tır önce iki araca çarptı. Ardından da hemen aşağıda bulunan bir kahvehaneye girdi. İşte o kazanın ardından olay yerine çok sayıda ekip sevk edilmişti. Sağlık ekipleri, itfaiye ekipleri ve tabii ki e, kazaya yardım etmek için, merak ettikleri için orada çok büyük bir kalabalık toplanmıştı. İşte şu anda o görmüş olduğunuz e, yerdeki kahvehaneye ilk e, tır maalesef o kazada o kahvehaneye girmişti. İşte o kazanın ardından tam o kazaya müdahale edilirken hemen yukarıdan başka bir tır da, yine aynı güzergahta gelen başka bir tır da freni boşaldı. Oldukça hızlı bir şekilde orada ekiplerin müdahalesi esnasında araçların bulunduğu, çok sayıda vatandaşın bulunduğu o bölgeye freni patlayan tır daldı ve o işte korkunç kazada maalesef ilk belirlemelere göre Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın e, söylediği ilk belirlemelere göre on altı kişi bu üzücü kazada hayatını kaybetti. sekizi ağır olmak üzere yirmi dokuz kişi de yaralandı. Güvenlik kameralarına yansıdığı o görüntüler maalesef oldukça üzücü görüntülerdi. Dediğimiz gibi ilk anda lastiği patlayan bir tır iki araca çarptı ve kahvehaneye daldı. Oradaki kazaya müdahale ediyordu. Hem ekipler, sağlık ekipleri, hem itfaiye ekipleri, hem de tabii ki orada herhangi bir yakını var mı diye merak edip de kaza yerine koşanlar vardı. Oldukça büyük bir kalabalık vardı o bölgede. Yüzlerce insan vardı. İşte o kalabalığın toplandığı esnada maalesef ikinci bir tır da freni patladığı için direksiyon hakimiyetini sürücüsünün kaybetmesiyle birlikte o kalabalığa daldı ve o üzücü kazada maalesef ilk belirlemelere göre on altı kişi hayatını kaybetti. sekizi ağır olmak üzere yirmi dokuz kişi de yaralandı. O işte büyük kazanın ardından olay yerine çok sayıda yeniden ambulans, itfaiye ekipleri, AFAD ekipleri sevk edildi.
Bizler de Diyarbakır'dan geldik buraya. Yolda Diyarbakır'dan bile takviye için gelen sağlık araçlarını gördük. Sağlık araçlarına, ambulanslara şahitlik ettik. Çok sayıda ambulans bu bölgeye sevk edildi ve yaralılar çok hızlı bir şekilde Mardin, Kızıltepe, Derik, çevre ilçeler ve bazılarının da Diyarbakır'a götürüldüğü yönünde bilgiler var. Durumları daha ağır olan yaralıların şu ana kadar sekizi ağır, yirmi dokuz kişinin yaralandığı yönünde bilgiler ulaştı elimize. Bu elim kazanın ardından e, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan bir açıklama geldi. Derik'te yaşanan bu kazanın ardından e, Derik Cumhuriyet Başsavcılığı talimatıyla olayla ilgili adli tahkikat başlattı, başlatıldığını duyurdu Adalet Bakanı Bekir Bozdağ. Ve yine Meclis Başkanı Mustafa Şentop da sosyal medya hesabından bugün arka arkaya aldığımız acı haberler hepimizin yüreğini dağladı dedi. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diledi. Milletimizin başı sağ olsun dedi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da kazada hayatını kaybedenlere rahmet, yaralılara acil şifalar diledi. Ve yine bir bilgi daha var elimizde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da bu elim kazanın yaşandığı Derik'e gelmek üzere. Önümüzdeki saat diliminde Bakan Soylu'nun da burada olmasını ve açıklamalar yapmasını bekliyoruz. Şu anda bizler olay yerindeyiz. Tabii güvenlik nedeniyle çok daha fazla yaklaşamıyoruz o tam kazanın olduğu bölgeye. Birçok araç bu kazada kullanılamaz hale gelmişti. Buraya çok sayıda iş makinesi sevk edildi. O araçların çoğu kaldırıldı. Şu anda da temizleme çalışmaları devam ediyor. Çok sayıda ambulans sevk edilmişti bu bölgeye. Yaralılar dediğimiz gibi hızlı bir şekilde özellikle çevre ilçelere ve Mardin'e, Diyarbakır'a sevk edildiler. İlk belirlemelere göre on altı kişi hayatını kaybetti bu kazada. sekizi ağır olmak üzere yirmi dokuz kişi de yaralandı. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Oldukça üzücü bir kaza, ancak tabii sevindirici bir yanı da var. Hemen kameraman arkadaşımdan sol tarafı göstermesini rica edeceğim. Kazanın gerçekleştiği nokta burası. Tır şu anda o görmüş olduğunuz kepçelerin olduğu bölgede durabildi. Çok değil, yaklaşık bir on metre ötesinde de bir benzin istasyonu mevcut. Oraya kadar gitmesi durumunda çok daha büyük bir olay yaşanabilirdi. Büyük bir patlama yaşanabilirdi. Neyse ki tır o bölgede durabildi ama maalesef oldukça üzücü görüntülerdi. Ee, dediğimiz gibi o kazada ilk belirlemelere göre on altı kişi hayatını kaybetti. sekizi ağır olmak üzere yirmi dokuz kişi de yaralandı. Yaralıların şu anda hastanelerde tedavileri devam ediyor, müdahaleleri devam ediyor.
Biz de olay yerindeyiz. Olay yerinde de şu anda ekiplerin çalışmaları devam ediyor. O enkazlar kaldırıldı. Birçok araç bölgeden kaldırıldı. Şu anda yine o çalışma devam ediyor. Tabii benzin istasyonu bulunduğu için herhangi bir tehlikeye karşı burada güvenlik önlemleri alındı. Biz de daha fazla olay yerine yaklaşmıyoruz. Mardin'in Derik ilçesinde akşam saatlerinde yaşandığı o üzücü kaza, önce maalesef bir tırla iki aracın karıştığı bir kaza vardı. Ona müdahale esnasında orada yaralananlara, vefat edenleri oradan çıkarmak üzere toplanan o kalabalık ekiplerin bulunduğu esnada da freni patlayan tır maalesef çok hızlı bir şekilde o bölgeye daldı ve o kazada on altı kişi hayatını kaybetti gurbet.
Evet Burak, teşekkür ediyoruz. Mardin Derik'ten bize detayları aktardın. T R T